Talimatla ülkücü şehitlerin ailelerini, kabirlerini, şehadet edildiği yerleri görüntülemek için yola çıktık. Allah'ımıza hamdolsun, hepsine de ulaştık. Çok zor oldu bunlar, kolay olmadı. İstanbul'da şehit edilmiş arkadaşımız ama diyorlar ki Artvin'e gitti. Artvin'de nereye, hangi ilçeye, hangi köye gitti bilemezsiniz. Ama bulduk, araştırdık. Allah razı olsun gönüldaşlarımızın yardımlarıyla onların kabirlerine kadar ulaştık. Kabri düzenlenmemiş olan arkadaşlarımızın kabirlerini düzenleme yoluna gidildi. Bunu ülkücü, ülkücü teşkilatlar olarak Ülkü Ocakları, Milliyetçi Hareket Partisi ve Ülkücü İşçiler Teşkilatı hep birlikte yaptılar. Her bölge kendi şehidinin mezarını dizayn ettirdi, düzenlettirdi. Bazı hayırsever arkadaşlarımız bu işe el attılar. Öyle veya böyle bugün Allah'ımıza hamdolsun ülkücü şehitlerimizin kabirleri tamamen düzenlenmiş şekilde. Biz yola çıktığımızda size doksan üç yılında yaşamış olduğu bir anıyı aktarmak istiyorum. doksan üç yılında yanımda o dönemin Sivas Ocak Başkanı kardeşimiz var. Onunla birlikte Samsun'a gidiyoruz. Samsun'da Erdem Yedi Bela isimli Erzurum'da şehit edilen bir arkadaşımızın annesine gidiyoruz. Ablasıyla telefonla görüştük. Anneye dedik ki çarşamba günü anneciğim sizin yanınızdayız. Biz de Sivas'ta çarşamba sabahı saat yedi otuz gibi çıktık sabah. Ama kış ayıydı. Aracımız Tokat Çamlıbel'de kaza yapınca uçuruma yuvarladık ve aracımızı orada bırakıp dedim ki yanımdaki arkadaşa, Tokat'ın çok şehidi var. Özellikle Niksar ilçesinde. Haydi dedim Niksar'ın arabasına binip Niksar'a gidelim. Hiç kimsenin haberi yok, bilgisi yok. Öylesine irticalen gittik doğaçlama. İşte Allahu Teala belki de yolumuzu öyle gösterdi. Bunda da bir hayır var derler ya bazı şer gördüğünüz şeyde. O kaza şer gibi göründü ama hayra vesile oldu. Niksar'a gittik. Niksar'da rahmetli Remzi Kütükçü'nün ailesinin köyünü sorduk. Sarıyazı dediler. Tokat'ta olan var mı efendim burada? Tokat'ın Sarıyazı. Sarıyazı köyüne gittiğimizde dedim ki burada Remzi Kütükçü'nün ailesini bilen var mı dedi. Köy kahvesine gittik. Herkes şaşırdı. Ne için geldiniz kardeş, niye soruyorsunuz falan deyince rahmetlinin arkadaşıyız dedik. Arkadaşı değiliz halbuki. Ülküdaşıyız. Dediler ki evleri bak şu sokaktan girin, sola dönün, on yedi numara, hiç unutmuyorum. on yedi numara evin kapısını vurduğumuzda nur yüzlü bir anne açtı kapımızı. Biraz beli bükülmüş, eğilmiş. Of oğlum geldiniz mi? Allah razı olsun. Bak ben de sizi bekliyorum dedi. Bak fasulye, fasulye soğumak üzere evladım, nerede kaldınız diye dediği anda şaşırdık. Dedik ki herhalde bir misafir gelecekti, onları bekliyor anne. Anne misafir mi gelecekti dedik. Siz geleceksiniz işte dedi. Sizin için yaptım ben fasulyeyi. Anne kim söyledi, nereden duydun falan dediğimizde bize şunu söyledi.
Gece uykumda uyuyordum. Oğlum Remzi'yi gördüm rüyamda. Dedi ki bana, anne yarın arkadaşlarım yanına ziyarete gelecekler. Sakın ola onların o ziyaretinden misafirperverlikten sakın kusur eylemeyesin dedi oğlum. Ve dedi ki, anne onlar fasulye, fasulye yemeğini çok sever, fasulye yap onlara dedi oğlum bana dedi. Ben de size kuru fasulye yaptım. Biliyor musunuz dostlar, ben kuru fasulyeyi korkunç severim.